Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için HANIMELLER bisküvi tadında kurabiyeler videosu hazırladım. bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane yumurta yoğurma kabına alınarak birazcık karıştırılır. Evet, daha sonra bir tane limonun kabuğunun rendesi, bir su bardağı mısır veya buğday nişastası, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya eklenerek hamur yoğrulur. Daha sonra fındık eklenir, iri kırılmış olan fındıkla da birazcık çevrilir. En son damla çikolata eklenerek spatula veyahut da elle yoğrulur. Aşağıya malzemelerini yazacağım, oradan bakabilirsiniz. Hazırlanan hamurdan limondan küçük, cevizden büyük parçalar kopartılıp avuç içerisinde yuvarlanır ve fırın tepsisine yerleştirilerek önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında on beş dakika pişirilir. Pişip tepsisinde soğuyan kurabiyeler servis tabağına alınarak servise hazır hale gelir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.